Arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım. Son beş yılımı bu Elo'da oyun oynayabilmek için harcadım. O gün bugün. Demir Elo. Oyuna girelim sonra şey yapayım, konuşayım. Şimdi bozmasınlar, oyuna girelim. Mecburen benimle oynamak zorunda kalsınlar. Nasıl plan? <laughs> Hain planımı devreye sokma vakti. Hocam ben demir diye geldim. Altın vuramam ki ben.
Aferin.
Benim kolum yok.
Kollarını sıvadın ya, ben de sıvadım.
Kimse bana altın elo olduğunu söylemedi.
Ağlama hadi oyna.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş buldum reis, ne haber?
İyi, senden?
İyi. Kusura bakmayın install'a katıp gitmiş gibi oldum da.
Selamünaleyküm.
Acil bir gitmem gerekti.
Aleykümselam. Yok, sıkıntı yok.
Şey, her yer smoke.
Mid, mid var, var var.
Tek yedim lan ben.
Helal.
<laughs> Erkek olsan söylemişler rezalet. Slay. <laughs>
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Neredeyiz lan biz?
Neresi burası lan?
Hesap sezonu bronz iki bitirdi. İlk maçı. Rank açmadım. Memleket neresi ya senin?
Hatay.
Güzel.
Senin?
Öyle karışık.
Karışık olmayanı ne?
<laughs> Bir dakika, çok çok odam şu an. Full odam. Şey ya, Eskişehir memleket.
Güzel ya. Halamlar orada.
Ha, neresinden?
Neresiydi? Neydi adı ya? T ile başlıyordu da.
Tepebaşı.
He, Tepebaşı, Tepebaşı. He.
<laughs> Güzel güzel, gittin mi hiç gezmeye?
Geçen sene geldik.
Beğendin mi peki?
Güzel ya. Genel olarak güzel bir şehir yani.
Tam öğrenci şehri.
Öyleymiş.
Helal.
Herhalde.
seksen.
Bir düşman kaldı.
Şimdi olur mu peki? Bak öndeyiz hazır.
Benden sonra vardı, onu dinliyordum. O dilime takılmıştı.
Patlat be. Bizim için bir tane. Bir tane ama.
Patlatma meyhaneci.
<laughs>
Patlat bir şarkı, koy bir kadeh.
Yıldız yatağından kalkar bu aşkı duysa. Neydi lan? Unuttum.
Biraz çalış.
Az önce söylüyordum.
Başaramadım.
Az önceki yaşanmamış sayalım, tamam mı?
Tamam.
Diğer tur başlangıcında söyleyeceğim.
Bir düşman kaldı.
Aa, lan!
Ya.
Saldıranlar kazandı.
Lan bizim şarkı.
Sözüm vardı, ekle.
Çok
Söyleyeceğim.
Ekle ekle gel.
Çok geç kaldım halde, solmuş resimlerde, kaç yıl geçmiş Hala güzel durur. Küçükken çok inanmıştım. Eğer çok istersen her şey mümkün.
Her şey mümkün.
İnanmak zor değil.
Ah be.
Senle devam etsin. Beni sen inandır. Sesim körleşti artık. Bir yıldır, bir buçuk yıldır hiç uğraşmadığım için.
Normal ya. Gelmedi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Kız mısın erkek misin?
Abi herkes kız sanıyor ama yani.
Anam ya
Erkek misin? Ne? Yok yok vallahi değil.
Evet.
Aynen kanka.
inanmıyorum.
Yemin ederim üç gün önce on altı yaşıma girdim.
Ne kadar komik ya. Oğlum s**tir git, travesti misin?
<laughs> Ya.
Reklamlar. Onsra Shop, Valorant V P'lerini ucuz ve güvenilir bir şekilde alabileceğiniz bir e-pin sitesi. İçerisinde sadece V P yok, bir sürü oyunun para birimleri, Steam kodları falan da satılıyor. Ayrıca ara sıra yaptığım çekilişlere katılmak için de aşağıdaki referans linkinden kayıt olup bana destek olabilirsiniz. Videoya devam ediyoruz.
Ya niye ben yakalanıyorum amına koyayım? Bir daha bir konuş Phoenix.
Alo ses.
Yok vallahi erkek.
Bak bir küfür ederim sana var ya.
Evet.
Ay vallahi kız oğlum, ne erkeği ya.
B'de düştü.
Benim de kafam karıştı kanka.
Yalan borcum mu var sana ya?
Artık var.
Olabilir olabilir.
He kızsın yani. Ya yok ya, ya aynen kanka.
Lan bütün,
Lan düzgün konuş.
Tamam.
bütün maç boyunca bunun tartışmasını mı yapacağım?
Discord var, görüntülü arayacağım, çıkıyor göster.
Kanka.
T C kimlik alsın mı?
Az edep. Az edep.
Oğlum vallahi kız, vallahi kız. Bu kız değilse ben neyim?
Aa, öyle mi? Nasıl anladın?
Yok bu da anladım ben.
Oha. Çok zor oldu mu? Çok zor oldu mu?
Çok zordu. Vallahi hiç bulamayacağım zannettim.
Arkadaşlar beynimin yüzde yüzünü kullanıyorum şu an. Kolumun da yüzde sıfırını kullanıyorum.
Körün var.
Körüm var.
Bir düşman kaldı.
Aşkım körüm var. Aşkım da lan.
Tek tabanca.
E, sen
Pardon pardon.
Helal.
nesin ya?
En son clutch verdiğimde on üç yaşındaydım.
En son clutch verdiğinde en, en son clutch verdiğinde cinsiyet değiştiriyordum.
Şu an altı, on altıyım ya. <laughs> Ya ne diyorsun? Uğraşma benimle.
Tamam tamam şakaydı, vallahi şakaydı, vallahi billahi şakaydı.
Tam dövmeye geliyordum.
Vallahi kaçardım.
En son şaplak atacaktım.
Bak niye ben de? Yanıyorum.
Bir takım maymunsal sesler.
Gel kör atacağım. Gel Phoenix. Oyuna bak, kör atacağım.
Yakıştırın.
Aferin.
Arka gelmiş.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Bir sıkıntı var ama çözemedim.
seksen.
Bu el sende. Helal.
Herkes aslında bir şaka yapmıştım. Ben Radiant'ım.
Başlıyor mu yani şimdi?
At box bunu.
Yazık kafana ya.
Yazık kafana.
Oo hesaplarımı değiştirdiniz.
İstiyorsan biraz, istiyorsan biraz daha dalga geç.
Niye?
Ne bileyim, kendi çapında eğleniyorsun ya.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Hele.
Radiant Reyna. Kur bir de.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok iyisin be.
ya, Ananın onu s**eyim, orta çocuğu.
Ağır daha hocam.
Ee, Sage yüz kırk yedi.
Amına koyayım, dön artık.
Ya uzundan nasıl tek yiyorum ben?
Ultim var. Vice.
Bir düşman kaldı. Bırak artık.
Büyüsün Reyna.
Çıkma çıkma.
Yaptın şovunu Reyna.
Ulti ulti.
Helal sana abi.
A'da ses var. Bu one tap mini Pekka içindi. Çünkü tek gelir mi yazmıştı. Onun için aldım.
Dadi dadi polis Emre geldi.
Kaldırılmak ister ölür ya. İzle sen o zaman.
<laughs>
Süründüreceğim onu.
Ee, ee, arkadaşlar bir problem var.
Aa, aa canım yok. Canım yok. Rego.
Ne oluyor lan?
Benim damar benim.
Bitti gitti. Aldım. Bir düşman kaldı.
Üçte üç.
Helal kız.
Teşekkür. Yoksa. <laughs>
Ayakta kalan son oyun.
Yoksa bıçak mı? Can vermeye kalktı adam ya.
Spike bende.
Kalk dedim mi kalkacaksın?
Bu bir değişik geldi. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Of.
Eyvallah.
Buraya kadar izleyip eğlenip beğendiyseniz lütfen abone olup desteklemeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere ve kapanış.